Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda sizlere Kick yayınlarınızın izleyici sayısını, yani Kick'te canlı izleyici botumuzu nasıl kullanabilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Kick'te canlı yayınlarınıza izleyici atmak için şunları yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle herhangi bir tarayıcı açın arkadaşlar, bilgisayarınızdaki ya da telefonunuzdaki fark etmiyor. Açtıktan sonra smmpanelj.com yazıyorsunuz ve giriş yapıyorsunuz siteye. Giriş yaptıktan sonra buradan kaydol butonuna tıklıyoruz. Daha sonrasında burada gerekli bilgileri yazıp ve kaydol butonuna tekrar tıklıyoruz. Evet, kaydımızı yaptık. Gördüğünüz gibi kaydı yapıldıktan sonra otomatik olarak sisteme giriş yapılıyor. Burada bizim işimiz Kick olduğu için bakın Instagram, TikTok, YouTube, Twitch her şey var. Ama bizim işimiz Kick olduğu için Kick canlı yayın izleyicisine tıklıyoruz ve burada istediğimiz paketi seçiyoruz arkadaşlar. Bu fiyatlar 1000 izleyici fiyatlarıdır arkadaşlar. Yani 60 dakika 62 lira yazıyor ama siz buraya gelip 10 izleyici yazdığınızda 60 dakika 62 kuruş oluyor. 100 izleyici 6 lira yapıyor. Sonra yapmanız gereken arkadaşlar, geliyorsunuz burada mesela birini bulalım. Örnek veriyorum, şuradan birini buluyorsunuz. Yani kendi yayınınızın linkinizi alacaksınız. Durdur. Bunu geldiniz kopyaladınız arkadaşlar. Buraya yapıştırdınız. Sonra buraya geliyorsunuz 10 yazıyorsunuz ve sipariş ver butonuna basıyorsunuz arkadaşlar. Sipariş ver butonuna bastıktan sonra siparişlerim kısmından görebilirsiniz. Hatta sipariş verelim biz de. Şöyle sipariş vere bastınız. Bakın siparişiniz verildi. Siparişlerim kısmından da bu şekilde bakabilirsiniz. Kontrol edebilirsiniz siparişinizi. Bakın 60 dakika şimdi verdik. Bir sorun olursa destek talebi açabilirsiniz. Tabi bak, sipariş vermek için bakiye yüklemelisiniz. Burada kredi kartı ile ödemek isterseniz ve havale ile ödemek isterseniz buradan yapabiliyorsunuz. Şimdi kredi kartı için buraya tıklayıp ödeme yap diyorsunuz. Oradan sizi yönlendiriyor. Yapıyorsunuz. Anında bakiye yükleniyor. Ama derseniz ben kredi kartı bilgilerimi girmek istemiyorum. Ben havale yapmak istiyorum. Sonra geliyorsunuz. Buraya IBAN, bu isim soy isime yolluyorsunuz parayı. Sonra buraya diyorsunuz ki ben şu kadar yolladım. Benim ismim soy ismim şu. Sonra ödeme bildirimi yap diyorsunuz ve en kısa süre içerisinde bakiyeniz onaylanıyor arkadaşlar. Bu şekilde çok basit bir arayüzü var. Yani bunu yaparak siz de yayınlarınıza izleyici atabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben bunu durduracağım. Ondan sonra izleyici geldiğinde tekrar devam ettireceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi izleyici yayına geldi. Biz 10 attık, 22 oldu ama o düşüyor yani. Birkaç dakikaya zaten 10'a düşecek o. Bu şekilde siz de izleyici atabilirsiniz yayınlarınızı arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.